Ekonomi dalgalanıyor, iş güvencesi azalıyor, siyasi kutuplaşmalar, sürekli değişen politikalar toplumda belirsizlik yaratıyor. Bu belirsizlikler insanlarda güvenilecek kimse yok düşüncesini güçlendiriyor. Gelecek kaygısı büyüyor, dayanışma yerini korkuya bırakıyor. Peki böyle bir ortamda sağlıklı ilişkiler kurmak mümkün mü? Bu belirsizliğin toplumu nasıl böldüğünü anlamak çözümün ilk adımı. Sosyalmedya hayatımızı hızlandırırken gerçeklikle aramıza mesafe koyuyor. Yanlış bilgiler hızla yayılıyor. Algılar manipüle ediliyor. Bu karmaşa kimin doğru söylediğine dair şüpheyi arttırıyor. İnsanlar artık sadece kendi doğrularına inanmaya eğilimli, farklı görüşlere güven kalmıyor. Bilgikirliliği toplumsal güvensizliği besleyen en önemli ateşleyicilerden biri. Peki bu durumdan nasıl kurtulabiliriz?
Güvensizlik kültürünü kırmak mümkün. Ancak zor bir süreç.
Ekonomik ve siyasi istikrar için bilinçli toplum baskısı şart. Bireysel olarak ise empatiyi büyütmeli, açık ve dürüst iletişim kurmalıyız. Sosyalmedya ve bilgikirliliğine karşı eleştirel düşünceyi geliştirmek zorundayız. Birlikte hareket ederek güven duygusunu yeniden inşa edebiliriz. Bu hem bireysel hem toplumsal iyileşmenin anahtarıdır.